Hesiodos kaos için e, hep vardı demez. Önce kaos oldu der. O yüzden Herakleitos filan alay ederler. Daha sonraki filozoflar orada bile yokluktan var edemiyor evreni. Yani e, kaos neden oldu? Yani demek ki bir şey vardı filan. Şimdi dolayısıyla e, tanrıları öyle bir anlatıyorlar ki Platon en sonunda en kapsamlı eleştiri Platon'dan geldiği için söylüyorum. Platon diyor ki böyle tanrı mı olur diyor. Biz bunları çok, biz yüzümüz kızarmadan kendimiz okuyamıyoruz bunları. Ben bile burada elli tane sansür yapıyorum. Yani Yunan dini görüşünü, mitolojisini anlatmak için. Ya bizim diyor terbiyemiz izin vermiyor. Biz bunları çocuklara nasıl okutacağız? Çünkü niye? Yunanların öğretmeni Homeros'la Hesiodos'tur. E, bütün e, Yunan çocukları, Yunanlılar küçükken e, Homeros'u ezberleyerek büyüyorlar. Ve diyor ki Platon, benim e, devletimde, kurduğum devlette şairlere yer yok diyor. Çünkü şairler Tanrı'dan kötü bir şekilde bahsediyorlar. Tanrı'yı kötülüğün odağı gibi anlatıyorlar. Sonra şey zaten efendim
Şairlerden kastımız da teologlar. Şairlerden kastımız da o dönem teologlar.
evet e, e, şeyin e, yani neticede e, tanrılar e, dan kötülük gelmemeli. Biz çocuklarımıza bunu okutmamalıyız. İşte kırıştıran tanrılar, hırsızlık yapan, çalan, öldüren, intikam alan filan böyle şey çetesi gibi olmaz diyor. Tanrı hakkında konuşacaksak sadece Tanrı'ya güzel şeyleri, iyi şeyleri atfetmeliyiz. Tanrı'dan kötülük sadır olmaz. Ee, çok ilginçtir. İslam inancına e, sonradan e, bir kısım yorumcuya göre e, hayır da şer de Allah'tandır deniyor. Platon Allah'tan şer olmaz diyor. Bu bizim İslam, İslam, Müslüman filozofları da etkileyecektir. Kötülük sorunu.
Tanrı'dan beklenen bir şey değil.
Yani Tanrı'dan kötü bir şey sadır olmamalı. Biz bunları çocuklara böyle öğretmemeliyiz. O zaman iyi yurttaşlar olamazlar.